Arkadaşlar merhabalar, bu videomda Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu 9. sınıf matematik ders kitabı çözümlerinde yalnız sadece çözüm değil, MEB nasıl istiyorsa, Maarif modelde nasıl anlatılmasını istiyorsa o şekilde anlatımında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi kitabımızda sayfa numarası 74, 75, 76 ve 77'yi anlatacağız. O zaman hazırsak haydi bakalım anlatımımız gelsin bakalım. Şimdi şu sayfanın sonunda kalmıştık. Yani 74'ün son tarafındayız. 24. uygulamaya bakacağız. 24. uygulamada iki gerçek sayının farklı gösterimlerinin ve iki farklı cebirsel ifadenin birbirine eşitliğini inceleme. Evet, başlığımız bu. Verilenlere göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Aşağıda kenar uzunlukları A ve B santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bir karton verilmiştir. Bu dikdörtgenin her köşesinden bir kenar uzunluğu K santimetre olan kare şeklindeki parçalar kesilerek çıkarılmıştır. Şekli görüyorsunuz böyle. Devam edelim. Şimdi birinci madde diyor ki dikdörtgenin kesilmeden önceki çevre uzunluğu ve çevre uzunluğunu A ve B değerlerine bağlı olarak bulunuz diyor arkadaşlar bize. Şimdi ilk önce ne yapalım? Şu şekil burada karşımızda bulunsun. Şöyle küçük de olsa bulunsun arkadaşlar. Ve buna göre yorum yapacağız şimdi. Görülüyor değil mi şekil? Evet. Şimdi şöyle bir bakalım. Şekli görüyorsun ama sen tamamını net bir şekilde göremeyeceksin. Maalesef yapacak bir şey yok. Şimdi dikdörtgenimiz önceden nasıldı? Şu şekilde değil miydi arkadaşlar? Evet. Dikdörtgenimiz önceden şöyleydi. A, B. Burası da A, burası da B. Kesilmeden önceki çevre uzunluğu nedir? Hocam A'dan 2 tane var. B'den de 2 tane var. Çevresi ne yapıyor o zaman? 2A artı 2B yapıyor mu? Evet. Çevre 2A artı 2B yaptı. Eyvallah. B şıkkına bakalım. Dikdörtgen kesildikten sonra oluşan şeklin çevre uzunluğu A, B, K değerlerine bağlı olarak yazınız. Yazalım bakalım. Hocam şuraya bakacak olursak şuradaki uzunluk ne yaptı? A eksi 2K yaptı. Sonra buranın K, buranın K, buranın da B eksi 2K olduğunu. Sonra bunların da K, K olduğunu, buranın A eksi 2K olduğunu şöyle yazalım da sıkıntı olmasın. K, K, burası da B eksi 2K olduğunu biliyoruz. Şimdi bunları toplayalım. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Nereden başlayalım? Şuradan itibaren başlıyorum. Hop şöyle. Hocam A eksi 2K artı ondan sonra K artı K, yani şöyle geldim. K artı K, B eksi 2K, K artı K. Devam ediyorum öyle. B eksi 2K artı K artı K artı A eksi 2K devamını getiriyorum. Artı K artı K artı B eksi 2K artı K artı K yaptı. Bak dikkat et, tekrar sayıyorum. A eksi 2K K K B eksi 2K K K A eksi 2K K K B eksi 2K K K şeklinde oldu mu? Oldu. Şimdi hocam K'lar buradakiler gitti, 2K'lar. Buradaki 2K'lar da gitti. Buradaki 2K'lar da gitti. Buradaki 2K'lar da gitti. Ne kaldı? A, B, A, B. Yani çevre yine 2A artı 2B'ye eşit oldu mu arkadaşlar? Oldu. Zaten şuna dikkat edin. Bir dikdörtgeni böyle kestiklerinde böyle dikey ve yatay olarak kestiklerinde yalnız dikkat et.
Dikey ve yatay olarak kestiklerinde ya da dikdörtgenleri şu şekilde yapıştırabilirler de arkadaşlar. Ve üstüne şöyle bir şey de koyabilirler. Bu şekildeki şekillerin çevresi sorulduğunda yatayları ayrı toplayın. Şöyle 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 şöyle. Hocam alttakiler bak 3 tane bu uzun kenar yapıyor. Üsttekiler de şunların toplamı da yine 3 tane uzun kenar yapıyor. O yüzden yatayları ayrı, dikeyleri ayrı toplayın. Dikeyler de bakacak olursanız yine biraz öncekinde şöyle şu şekli yine çizeyim. Arkadaşlar dikeylerde de yine 1, 2, 3, 4, 5, 6. O şekilde yaptığınız zaman çok rahat bir şekilde bulursunuz. Zaten burada da yataylara bak. Hocam A eksi 2K, K, K. Yani burası A yaptı. Burası da aynı şekilde hocam A yaptı. Yani yataylar toplamı A yaptı diyebilirsin direkt. Dikeylere de bak. Hocam dikeyler toplamı da B yaptı burada. Burada da dikeyler toplamı B yaptı. Yani yataylar 2A, dikeyler 2B yaptı deyip olayı kısalaştırabilirsin. Yani cevaben burada ne çıktı? 2A artı 2B buldu. Bulduğunuz cebirsel ifadelerin birbirine eşit olup olmadığını belirleyiniz diyor. Evet, eşit mi arkadaşlar? Eşit. Şimdi ikinci maddeye gelelim. A, B ve K değerlerine, değişkenlerine K küçüktür, B küçüktür, A olacak şekilde pozitif gerçel sayı değerleri veriniz. Verelim bakalım arkadaşlar. Onu da aşağıya doğru yapayım, yapıştırayım şöyle. Hop, şu aşağıda bulunsun. Mesela A değerine bir değer vereyim. Şunu bu tarafa doğru göstereyim. Şöyle daha büyük olsun. A değeri kaç olsun mesela? Hocam 5 olsun. B değeri de kaç olsun? 3 olsun. K değeri de atıyorum 1 olsun. Şimdi ben bunlara böyle bir değeri verecek olursam. Hocam burası 1, burası 1, burası 1, burası 1. O zaman buraya da 1 kaldı. Burası da 1, burası da 1, burası da 1, burası da 1 oluyor. O zaman 3'ten 2 çıkınca, çünkü burası da 1 ya. Sonra 5'ten 2 çıkınca burası da 3 yaptı? Evet. Şimdi bu değerleri verdik. Evet, şeklen belli arkadaşlar. Şurada gösterdim değerleri. Dikdörtgen kesilmeden önceki çevre uzunluğuna bak diyor. Dikdörtgen kesilmeden önceki çevre uzunluğu. Hocam burası 5'e, burası 3 birim ya. 5 çevresi ne yapıyor? 5, 3, 5, 3. 5 artı 3. 2 tane 5 vardı. Neyse hadi bakalım. 5 artı 3 artı 5 artı 3 kaç yaptı? 16 yaptı. Tamam, bunu bulduk. Bir de bulduğunuz çevre uzunluklarını kesildikten sonraki çevre uzunluğuna bak diyor. Kesildikten sonraki çevre uzunluğuna da bakalım. Kesilmeden önce bu mu? Bu. Kesildikten sonraki çevre uzunluğuna bakalım. Kesildikten sonraki çevre uzunluğu da 3, 1, 1, 1. Şurası da 1, 1. Yazalım. 3 artı 1 artı 1 artı 1 artı 1 artı 1 yaptı değil mi? Bir daha bakalım. 3, 1, 2, 3, 4, 5 tane 1. 1, 2, 3, 4, 5 tane 1. Tamam. Sonra burası da 3, 1, 2, 3, 4, 5 tane mi 1 var? Evet. Artı 3 artı 1 artı 1 artı 1 artı 1 artı 1 yaptı. Arkadaşlar şu 5 tane 1 5 yaptı. 3 daha 8. 5 tane 1 5. 3 8 8 8 16 yaptı mı? Yaptı. Ne oldu o zaman arkadaşlar bunlar? Birbirine eşit oldu. Bulduğunuz çevre uzunluklarının değerleri birbirine eşit olup olmadığını belirleyiniz. Bir de değer vererek görmemizi istediğimizden eşit mi arkadaşlar bunlar da birbirine eşit oldu.
Şimdi 22, 24. uygulamayı bu şekilde halletmiş olduk. Yani dikdörtgende böyle içeriden böyle kenarlara dikey ve yatay bir şekilde kestiğimiz zaman çevre uzunluğu değişti mi? Değişmedi. Aynı şekilde bu şekildeki sorularda da geçerli. Kesmeyi bırak, dikdörtgenleri böyle üst üste ya da karşılıklı kenarları paralel olan dörtgenleri böyle üst üste koyduğumuz zaman da yine atıyorum bak bu soruda senin ellerinden öpsün. 5'e 2 olsun mesela. Bunun çevresi sorulursa yataylara ayrı, dikeylere ayrı bak, tamam mı? Yataylar 1, 2, 3 tane 5. 3 tane 5. Şuradaki yataylarda şöyle bakacak olursak bunların toplamı da ne yapıyor? Hocam şu, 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 şu burası yapıyor. Yine 3 tane 5 yapıyor bak. Artı 3 tane 5 yaptı. Bunlar yataylar. Dikeylere bak. Dikeylerde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane dikey. 6 tane 2. Bunları da toplarsın. Olay biter mi arkadaşlar? Biter. Olay bu şekilde, tamam mı? Aynı şekilde dikdörtgeni dediğim gibi içeriden kesip yatay ve dikey olarak kestiğin zaman da çevre değişmedi. Ya da dikdörtgenleri böyle yapıştırdığın zaman da aynı mantığı yataylar artı dikeyler şeklinde de bulabiliyor musun? Bulabiliyorsun. Geldik 25. uygulamaya. Özdeşliklerin cebirsel ve geometrik temsilleri, yani cebirsel olarak da ispatlayacağız. Geometrik olarak şeklinde göstereceğiz. Aklınızda kalacak. Ki daha öncesinde bahsetmiştim. A artı B'nin parantez karesi, A eksi B'nin parantez karesi, bir de A kare eksi B kare çok önemli demiştik. İşte şimdi bunları hem cebirsel olarak ispatlayacağız hem de geometrik temsillerinden bahsedeceğiz. Birinci madde diyor ki A ve B birer pozitif gerçek sayı ve B küçük A olmak üzere A artı B'nin parantez karesinin eşitini gerçek sayılarda işlem özellikleri kullanarak ispatlayınız, bulunuz diyor. Hemen A artı B'nin parantez karesini yazayım. Bu ne demek arkadaşlar? A artı B ile A artı B'nin çarpımı demek değil midir? Evet. O zaman dağılma özelliğini kullanayım. Şu ikisinin çarpımı hocam A kare artı AB yaptı. İşaretlere dikkat. Bu da artı AB artı B kare. Artı AB artı B kare oldu. Şu ikisi AB artı AB 2AB değil midir? Evet. Yani bu A kare artı 2AB artı B kare eşit oldu. Bak önemli. Bileceğiz. Kesinlikle bileceğiz. B şıkkı diyor ki aşağıda bir kenar uzunluğu A artı B birimi olan ABCD karesi verilmiştir. ABCD karesi 1, 2, 3, 4 numaralı bölümlere ayrılmıştır. Görüyorsun A artı B'lik bir kare verilmiş. Bir tanesi şöyle, bir tanesi bu, bir tanesi bu ve bir tanesi bu demiş. 1 yani şu, şundan bahsediyor. Bir kenar uzunluğu A birim olan kare. Tamam, o karenin alanı nedir arkadaşlar? Hocam A karedir. 2. Kısa kenar uzunluğu B olan uzun kenar uzunluğu da bak şurası ne yaptı? A olan değil mi arkadaşlar? A olan bir dikdörtgen. Bu dikdörtgenin alanı nedir arkadaşlar? A çarpı A artı B olmaz mı? Olur. Çünkü pardon, A çarpı B olur. Burası hocam A çarpı B'dir. Şu dikdörtgenin alanı. Üçüncü de aynı şekilde aynı dikdörtgenden bahsediyoruz. Bu da A çarpı B olur. Bir kenar uzunluğu, dördüncüsü de bir kenar uzunluğu B olan bir kare. Bu da ne yaptı arkadaşlar? B kare yaptı. Şimdi B şıkkını hallettik. ABCD karesi ile 1, 2, 3, 4 numaralı bölümlerin alanlarını cebirsel olarak ifade ediniz. Karenin alanı ne oldu o zaman? A artı B'nin parantez karesi değil midir arkadaşlar? Evet. Bu da ne oldu? Hocam şu alanların toplamı olmaz mı yine? Evet, bu A artı B'nin parantez karesi şu karelerin alanları toplamı yapar. O da A kare artı, sonra burada AB var, burada da AB var, burada da B kare var. O zaman onları toplarım. AB artı AB artı B kareye de eşit. Yani bu da A kare artı 2AB artı B kare eşit oldu. O zaman C şıkkı da diyor ki bulduğunuz cebirsel ifadeleri kullanarak A maddesindeki elde ettiğiniz eşitliği doğrulayınız. Arkadaşlar A maddesinde A kare artı 2AB artı B kareyi bulmuştuk. A artı B'nin parantez karesini. Burada da ne bulduk? A kare artı 2AB artı B kare. O zaman elde ettiğiniz eşitliği doğrulayınız. Doğrulandı mı arkadaşlar? Doğrulandı. İkinci maddeye gelelim. A ve B birer pozitif gerçek sayı ve B küçük A olsun. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A eksi B'nin parantez karesinin eşitini gerçek sayılarda işlem özellikleri kullanarak bulunuz. Hadi matematiksel olarak ispatlayalım. A eksi B'nin parantez karesi demek ne demek? Hocam A eksi B ile A eksi B'nin çarpımı demek. Şunu çarpıyorum. A kare yaptı. Şunu çarpıyorum. A ile eksi B'nin çarpımı eksi AB. İşarete dikkat. Sonra bunu çarpıyorum. Eksi B ile A'nın çarpımı eksi AB yaptı. Sonra bunu çarpımda eksi B ile eksi B'nin çarpımı artı B kare yaptı. O zaman bu eksi AB eksi AB eksi 2AB yaptı mı yaptı. A kare eksi 2AB artı B kareye eşit oldu. Evet, ispatladık bunu. Şimdi B şıkkına bakalım. A eksi B ile A artı B'yi de matematiksel olarak ispatla diyor. Hop şöyle yaptım. Hocam bu A kare. Hop şöyle. Artı AB işarete dikkat. Hop eksi B ile artı A'nın çarpımı eksi AB yaptı. Hop eksi B ile artı B'nin çarpımı da eksi B kare yaptı. Şunlar şunlar nanay oldu. A kare eksi B kare oldu mu? Oldu. Bak şuradaki özdeşliği de bu şekilde ispatlamış olduk arkadaşlar. Ama biz matematiksel olarak ispatladık, bir de geometrik olarak ispatlayalım. Haydi bakalım C şıkkına bakalım. Kenar uzunluğu A birim olan kare. Bu sefer A artı B değil. Kenar uzunluğu A birim olan kare var elimde. Ve 1, 2, 3, 4 numaralı bölüme ayırmıştır. İşte karesi ile 1, 2, 3, 4 numaralı bölümlerin alanlarını cebirsel olarak ifade ediniz. Arkadaşlar bu karenin alanı ne? A kare değil mi? E, F, G, H. Evet. Bu karenin alanı A kare. Aynı zamanda neye eşit? Şu alanlar toplamına eşit değil mi? Bu, bu, bu ve bu. Evet. Zaten birincinin alanı bir kenar uzunluğu A eksi B olan bir kare ya. Hocam bu A eksi B'nin parantez karesi yapar mı? Yapar. Sonra devam. 2'nin karesi nedir? Hocam şurası A eksi B olduğunu biliyoruz. İkincinin alanı nedir? O da B ile A eksi B'nin çarpımı yapar. O da AB eksi B kare yapar. Üçüncüye bakalım. Üçüncü de hocam bir kenarı B ve A eksi B. B ile A eksi B'nin çarpımı yapıyor. O da AB eksi B kare yaptı. Dördüncüye bakalım. Bir kenar uzunluğu B birim olan bir kare. O da B kare yaptı. Şimdi EFGH karesi A kare ya. Aynı zamanda şu dört alanın toplamı da aynı EFGH karesinin alanını verir mi bize? Verir. Yani o da ne yaptı arkadaşlar? Toplayalım onu. Birincinin alanı nedir?
A eksi B'nin parantez karesi artı ikincinin alanı nedir? Hocam onu bulmuştuk zaten. AB eksi B kare artı üçüncünün alanı nedir? O da AB eksi B kare. Şöyle bulmuştuk. Ve dördüncünün alanı nedir? Artı B kare olduğunu biliyoruz. O zaman burada ne çıkacak arkadaşlar? Bakalım. A eksi B'nin parantez karesi çıkacak herhalde. İşte bunları cebirsel olarak yazınız. Tamam, bunları cebirsel olarak ifade ettim ben şimdi burada. Arkadaş bizden C maddesiyle şimdi Ç şıkkına gelin. C maddesinde bulduğunuz cebirsel ifadeleri bulunuz. Ben burada A eksi B'nin parantez karesini bulmaya çalışacağım. Tamam, bunları buldum. Bu A kare ile şu eşitliği yazdım arkadaşlar. Bunu da açabilirim. A eksi B'nin parantez karesini bulmaya çalışacağım. Ben şimdi bulacağım. O zaman bunu yalnız bırakayım. Arkadaşlar şurada ne oldu? Hocam burası artı B kare eksi B kare birbirini götürdü. Eksi B kareyi öbür tarafa attım. A kare eksi B kareyi öbür tarafa götüreceğim. Tamam. Bir de burada ne var? Artı 2AB var mı? Var. Artı 2AB'yi de öbür tarafa atayım. Eksi 2AB yaptı o zaman orası. Tamam. Eksi 2AB yaptı. Ondan sonra bak AB'leri götürdüm öbür tarafa. Eksi B kareyi de öbür tarafa götüreyim. Eksi B kare de öbür tarafa artı B kare diye gider. Yani A eksi B'nin parantez karesi oldu mu arkadaşlar? Oldu. Evet, burada EFGH karesini diğer 4 alanın toplamı şeklinde yazınca karşıma bak şöyle bir özdeşlik çıktı. Şimdi Ç şıkkına gelelim. Şimdi gelelim Ç şıkkına. C maddesinde bulduğunuz cebirsel ifadeleri kullanarak A ve B maddelerinden elde ettiğiniz eşitlikleri doğrulayınız. Şimdi C şıkkıyla A şıkkına bakalım arkadaşlar. Şimdi ben C şıkkıyla A şıkkını inceleyecek olursam C şıkkında şöyle karemiz verilmişti bizim. Bir kenara A olan ve sonra şurası da verilmişti bana. B, B. Bir kenara A ya, burası da B ise burası A eksi B, burası da A eksi B yaptı. Ve buranın da B, buranın da A eksi B olduğunu biliyorum. Ben şimdi neyi bulmaya çalışacağım? C şıkkı ve A şıkkı. A şıkkında ne diyordu? Hocam A şıkkında şu A eksi B'nin parantez karesini doğrula. A eksi B'nin parantez karesi nedir? İşte burasıdır. A eksi B'nin parantez karesi aynı zamanda nasıl bulunur? Büyük karenin alanından şu alan, şu alan ve şu alan çıkarak bulunur mu? Bulunur. Hocam şunları tek tek çıkartacağım. O zaman A eksi B'nin parantez karesi de şöyle de diyebilirim aslında. Biraz önce şu karelerin alanlarını hesaplayarak da çıktı. A kare eşittir şu dördünün toplamından çıktı. Ama şimdi ne yapıyorum? Hocam burada A eksi B'nin parantez karesi tüm alandan şu alanları çıkartarak da bulabilirim. Yani C şıkkıyla A şıkkı arasındaki ilişkiyi bulmaya çalışıyorum. O zaman ne olacak? Hocam burada tüm alan nedir? A kare değil midir? Evet. A kare eksi diğer alanları çıkartıyorum. Şu alan ne? AB eksi B kare. Bu alan ne? AB eksi B kare. Bunları çıkartacağım. AB eksi B kareyi çıkartacağım. Aynı şekilde AB eksi B kareyi çıkartacağım. Aynı şekilde B kareyi de çıkartacağım mı arkadaşlar? Çıkartacağım. Çünkü tüm alandan şunu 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 çıkartırsam burayı bulurum.
Yorumunu yaptık. Hadi bakalım yapalım. Gerçekten de öyle oluyor mu? A eksi B'nin parantez karesi eşittir A kare. Eksiyi dağıtıyorum. Eksi AB artı B kare yaptı. Eksiyi dağıtıyorum. Eksi AB artı B kare yaptı. Eksi B kare de var. Eksi B kareler nanay. Hocam buradan eksi B kare artı B kare gitti. O zaman A eksi B'nin parantez karesi eşittir. A kare geldi. Eksi AB'den 2 tane var. Eksi 2AB geldi. Bir de artı B kare var mı? Artı B kare var. Evet, C şıkkıyla A şıkkını bu şekilde ispatladım. Şimdi C şıkkıyla bir de neyi kıyaslayayım? B şıkkını kıyaslayarak işlem yapayım. Arkadaş bizim karemiz bu şekilde değil miydi? Evet. Şöyleydi ve şöyleydi. Ve buranın B olduğunu, buranın A eksi B olduğunu, buranın da A eksi B olduğunu şöyle biliyorum. Şuradan burası da B, burası da B, burası da B, burası da A eksi B olduğunu biliyorum. Şimdi ben neyi ispatlayacağım arkadaşlar? C ve B şıkkı. A kare eksi B kareyi ispatlayacağım. Arkadaşlar sen A kareden B kareyi çıkartırsan. Bak şimdi dikkat. Dikkat lütfen, beni dikkatli bir şekilde dinleyin. Tüm alandan şurayı çıkartırsan. Hocam şu 3 alanın toplamı olmaz mı? Olur. Ama bu 3 alanı toplarsam yan yana güzel bir şey gelmeyecek. Şuradaki B'yi A eksi B'yi gelip şuraya koysam. Yani ben şu alanı iptal edip bak şimdi dikkat. Ben ne alanını bulmaya çalışacağım? Şuradaki kırmızı alanlar toplamını bulmaya çalışacağım. Şu kırmızı alan, bu kırmızı alan ve bu kırmızı alanı toplamaya çalışacağım. Ben o zaman şuradaki alanı iptal edip arkadaş şu alanı iptal edip şuraya koyabilir miyim böyle? Evet koyabilirim. B'ye A eksi B yapar burası da. Çünkü burası da A eksi B ile cuk oturuyor zaten. O zaman bizim kırmızı alan toplamı ne oldu? Şurası toplam olmadı mı? Oldu. Yani o zaman benden ne isteniyordu? A kare eksi B kare isteniyordu. A kare eksi B kare şu alan artı bu alan artı bu alan. Toplamı bulamadım. O yüzden bunu alıp şuraya koydum. Buraya koyduğuma dair de şunu da hemen göstereyim. Şöyle geldim. Hocam buradaki dikdörtgenin alanı yaptı. Bu dikdörtgenin alanı da şekilsel olarak gösteriyorum. Şöyle ki anla. Bak şimdi dikkat. Hocam bu dikdörtgenin alanı da şurası A eksi B iken bak dikkat et. Burası A eksi B. Şurası B. Burası da B. Topladığın zaman bak burası A, burası da B. Toplamda burası A artı B yaptı mı? Yaptı. Yani bu alan toplamda ne yaptı o zaman? Arkadaş burası A eksi B, burası da A artı B yaptı. Yani toplam kırmızı alan bana zaten böyleyken neyi veriyordu? A kare eksi B kareyi veriyordu. Şu sarı alanı çıkartacağım. Şunu alıp buraya koyduğum zaman A kare eksi B kare toplam bu alan yaptı. Bu alanda ne yaptı? Şu dikdörtgenin alanı yaptı. Yani A eksi B ile A artı B'nin çarpımına eşit oldu. Evet, bu özdeşliği de A eksi B çarpı A artı B olarak bu şekilde ispatlamış olduk arkadaşlar. Bu sefer de C şıkkıyla C'deki geometrik yorumla B şıkkındaki geometrik yorumu yorumlayıp, yani geometrik şekli yorumlayıp bu şekilde sonuca ulaştık. Gerçekten güzel bir mantık ama şunu alıp buraya koyup tüm bir dikdörtgenin alanını bulmak A eksi B ve A artı B olması gerçekten çok hoş bir durumdu. Evet, böylelikle Ç şıkkını da halletmiş olduk. Geldik şimdi şuraya. Arkadaşlar hep söylüyorum. Olmazsa olmazımız. Bu özdeşlikleri bileceksiniz. A artı B'nin parantez karesi. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı.
Artı ikincinin karesi. Zaten bunu bu videoda ispatladık. Şimdi öbürü. A eksi B'nin parantez karesi. A kare eksi 2AB artı B kare. Siz bunu görünce A kare eksi B kare diyorsunuz. Sakın öyle bir şey yok. 2AB'yi unutmayın. Artı olunca artı 2AB, eksi olunca eksi 2AB. A kare eksi B kare özdeşliği de aşırı derecede önemli. Bunu köklü sayılarda da göstermiştik. Eşlenlikle çarparken kök 5 eksi kök 2 ile kök 5 artı kök 2'nin çarpımı ne demiştik arkadaşlar? Karesi eksi karesi 5 eksi 2 diye söylemiştik direkt. A eksi B çarpı A artı B hatırlarsan. Ve bu da bu şekilde. İki terimin karelerinin farkının özdeşliği de bu. Şimdi bunları öğrendik mi iyice? Öğrendik. Ve bunlar bizim olmazsa olmazımız. Bileceksiniz arkadaşlar. Sadece 9'da değil. Her yerde her konuda bunlarla karşılaşacaksınız. Çok önemli şeyler. O yüzden lütfen bunlara dikkat. Şimdi 17. sıra sizde de özdeşliklerini yazınız diyor. Yazarız kardeşim, ne var bunda? Birincinin karesi x kare eksi artı artı olunca birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı. Birinci ile ikinciyi çarptığın zaman ne yapıyor? Hocam 2x, bir de 2 ile çarpacaksın 4x artı ikincinin karesi de 2'nin karesi de kaç yapıyor? 4 yaptı. Ben direkt yazdım. Sen istersen şöyle de yapabilirsin tabii. Hocam birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi şeklinde de yazabilirsin ama bunları kafadan yapmaya alıştır. Sonra şunu. Hocam bu da nedir? Bir şeyin karesi eksi bir şeyin karesi. Acaba bu neyle neyin karesi? Hocam bu 3x'in karesi eksi bu da 2'nin karesi. 3x'in karesi eksi 2'nin karesi ise yani a kare eksi b kare şeklindeyse a eksi b a artı b çarpımı şeklinde yazılır. Yani bu 3x eksi 2 ve çarpı 3x artı 2 şeklinde yazılır arkadaşlar. Öbürüne bakacak olursak hocam bu da açık hali verilmiş. Tersten düşüneceksin. Hocam şu birincinin karesi o zaman x. Bu da ikincinin karesi olacak ya. 3. Artı mı eksi mi? Eksi. Bu x eksi 3'ün parantez karesinin açılımıdır arkadaşlar. Böyle bir şey gördüğünüz zaman, üçlü gördüğünüz zaman da hemen birinci ve sonuncu ne olduğunu belirler. Ortadaki de ne olduğunu belirler. Ama bu olmayabilir, olmadığı durumlarda da çarpanları ayırmayı da öğreteceğiz. Sonraki zamanlarda öğreteceğiz. Hocam x kareden x olduğu, 9'dan da 3 olduğu belli. X eksi, buradaki eksiden dolayı da x eksi 3'ün karesi olduğu belli. Hadi açalım istersen. X kare eksi birinci ile ikinci çarpımın ilk katı 3x, bir de 2 ile çarp 6x artı ikincinin karesi de 9. Gerçekten de bu tuttu arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet, 17. sıra sizdeki birinci maddemiz, birinci sorumuz bu şekilde bulundu. Devam ediyoruz. Arkadaşlar burada da 2 üzeri 10 verilmiş. Ya bak eksili bir şey gelince a kare eksi b kare düşüneceksin. Hocam bu neyin karesi? 2 üzeri 10. Arkadaşlar üstün üstünü düşünün. Bu aslında 2 üzeri 5'in karesi değil midir? Üstün üstünde üstler çarpılıyordu ya. O yüzden 2 üzeri 5'in karesi oldu. Hocam 10 bir şeyin karesi değil. Hayır, üstün üstünde çarpım olarak düşüneceksin. 2 üzeri 5'in karesi şeklinde arkadaşım o. Eksi 1. Sakın 2 üzeri 10'u açma. 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256 bilmem kaç, 500 kaç? 216, 500, 530. Aman be neyse. Bir daha hesaplayalım. 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 256, 512 değil mi? 512 ve 1024. Sakın 1024'ün 1024 eksi 1 şeklinde de deme buna, tamam mı? Ne yapacağız? Hocam matematiksel olarak ispatlarlar. Bu üslü sayı da neyin karesidir? Hocam 2 üzeri 10, 2 üzeri 5'in ikinci kuvvetidir. Üssün üssü. Bu da nasıl yazılır arkadaşlar? Aslında bu da 1'in karesi şeklinde değil midir bir de? Evet. A kare eksi B kare şeklindeyse A eksi B bir eksilisi bir artılısı çarpımıdır. Yani 2 üzeri 5 eksi 1 çarpı 2 üzeri 5 artı 1 şeklinde olacaktır arkadaşlar. Yani aslında bunu da hesaplayacak olursak belki burada bırakılmıştır ama devamını getireyim. 2 üzeri 5 artık hesaplanabilir. 2 üzeri 10 mesela hesaplanamazken ya da hesaplanır da o 3 olsaydı hesaplayabilir miydin? Hesaplayamazdın işte. O şekilde düşün. Hocam 2 üzeri 5, 2, 4, 8, 16, 32. Hocam bu 32 eksi 1'e 32 artı 1 şeklindedir. Aslında bu da nedir? 31 çarpı 33 şeklinde de yazılabilir arkadaşlar. Ama büyük ihtimalle bu şekilde de bırakılmıştır. Cevap anahtarına bakarsınız. Şimdi geldik şuraya. Bak bir eksilisi bir artılısı. Eksilisi artılısı verildiği zaman karesi eksi karesi şeklindedir. Hocam kök A'nın karesi eksi 1'in karesidir. Kök A'nın karesi nedir? A'dır. Çünkü kök A çarpı kök A şeklinde olduğu için eşleniği. Eksi 1'dir arkadaşlar bunun açılımı. Öbürüne bakalım. Birincinin karesi 5x'in karesi nedir? Hocam 25x kare. Hem sayının hem x'in karesini alacaksın. Eksi birinci ile ikinciyi çarp, bir de 2 ile çarp. 5 kere 2 10xy, bir de 2 ile çarptın 20xy yaptı. Artı ikincinin karesi de 4y kare yapar. Ha sen bunun bir adım öncesinde yapabilirsin tabii ki. Yani şöyle hocam birinci karesi 25x kare dedin. Eksi birinci ile ikinciyi çarptın, bir de 2 ile çarpacaksın. 2 çarpı 5x çarpı 2y de diyebilirsin arkadaşım böyle. Sonra 2y'nin karesi de 4y kare deyip buradan buraya da geçiş yapabilirsin böyle ama birinci ile ikinciyi çarpıp bir de iki katını al, bir de eksi koymayı da unutma. Kafadan da bu işlemler yapılabilir. Tamam. Şimdi geldik şuraya. Bu ifade bu şekilde açıldığında ax kare artı bx artı c eşitliği oluyormuş. A, B, C ile ilgili a artı b eksi c ifadesinin değerini bulunuz diyor. Hocam birincinin karesi nedir? 9x karedir birincinin karesi. Eksi birinci ile ikinciyi çarpacaksın, bir de 2 ile çarpacaksın. 3x çarpı 1 bölü 2. Artı birincinin ikincinin karesi 1 bölü 2'nin karesi nedir? 1 bölü 4. Yani bu ne oldu? Hocam 9x kare. Şu ikiler sadeleşti. Eksi 3x artı 1 bölü 4 yaptı. Şu ne? A. Şu ne? B. Şu ne? Sabit sayı C. A artı B eksi C isteniyor. A artı B eksi C de neye eşittir arkadaşlar o zaman? Bu da 9 artı eksi 3 eksi C 1 bölü 4 yapıyor. 9 artı eksi 3 9 eksi 3 yapıyor. O da 6 eksi 1 bölü 4 yapıyor. Hocam 6 kere 4 24. 24 eksi 1 de 23. Cevap 23 bölü 4 yapar mı? Yapar.
Evet, bu şekilde bulduk arkadaşlar. Şimdi geldik şuraya. A artı B'nin parantez karesi eksi A eksi B'nin parantez karesi eşittir 4 AB özdeşliği veriliyor. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayın. Bu özdeşliğin doğrusallığını, doğruluğunu cebirsel olarak ispatlayınız. Hocam A artı B'nin parantez karesi nedir? Bak şu. A kare artı 2AB artı, bak şöyle yapayım istersen göstereyim şunu. Dur bir dakika. Şöyle göstereyim. A artı B'nin parantez karesi eksi A eksi B'nin parantez karesini bulmaya çalışacağız. A artı B'nin parantez karesi nedir? A kare artı 2AB artı B karedir. Eksi. Bunun karesi nedir? Hocam A kare eksi 2AB artı B karedir. Ama eksi tamamına eksi. Eşittir ne oluyor? Bu A kare artı 2AB artı B kare ya. Eksiyi dağıtıyorum. Eksi A kare. Eksiyi bir daha dağıttım. Artı 2AB. Eksiyi bir daha dağıttım. Eksi B kare yaptı. Eksi B kare nanay. Eksi A kare ile artı A kare nanay. Artı 2AB artı 2AB. O da 4AB yaptı mı? Yaptı. Bak şuradan dolayı şu. Yani A artı B'nin parantez karesi eksi A eksi B'nin parantez karesi ne oldu? 4AB oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. A şıkkı bu şekilde oldu. B şıkkı da yandaki bir kenar uzunluğu A artı B birim olan kare verilmiştir. Bu kare 4 eş dikdörtgen ve bir kare olacak şekilde 5 parçaya ayrılmıştır. Yukarıda verilen özdeşliğin doğrularını geometrik temsiller yardımıyla gösteriniz. Şimdi arkadaşlar şu neyi bulmaya çalışacağız? A artı B'nin parantez karesinden A eksi B'nin parantez karesini çıkartacağım. Hocam burası A artı B mi? A artı B. Yani büyük karenin alanından neyi çıkartacağım? Hocam A eksi B'nin parantez karesini çıkartacağım. Şurası B mi? B. Bunun tamamı A ise burası A eksi B mi yaptı? Evet. Burası da B ya. Buraya da A eksi B kaldı. Sen şimdi geometrik olarak ispata bak. A artı B'nin parantez karesinden A eksi B'nin parantez karesini çıkartırsan, yani büyük karenin alanından küçük karenin alanını çıkartırsan ne kalıyor? Hocam şunlar kalıyor işte. Bitti. Gerçekten de öyle. Hocam A artı B'nin parantez karesinden A eksi B'nin parantez karesini çıkartırsam, yani ben şuradaki büyük karenin alanından şu alanı çıkartırsam, şu alanı çıkartmak demek bunu iptal et demek. Şurası artı burası artı burası artı burası demek değil midir? Evet. Buradaki alan da A çarpı B değil mi? Aynen öyle. Buradaki alan A çarpı B. Hocam bu alanda A'ya B'lik dikdörtgen ya. A çarpı B. Bu alanda A çarpı B. Bu alanda A çarpı B. O zaman ben büyük karenin alanından şuradaki alanı çıkartırsam eğer, şu AB'lerden kaç tane kaldı? Hocam AB artı AB artı AB artı AB yaptı. Geometrik olarak ispatı o. Yani aslında ben burada ne yaptım? Hocam büyük kareden, bak şimdi. Büyük kareden neyi çıkarttım? Kırmızı kareyi çıkarttım. Kırmızı kareyi çıkarttım. Kırmızı çıkartırsam Bu bana neyi veriyor? A artı B'nin parantez karesi eksi A eksi B'nin parantez karesi yaptı. Bu da neye eşit oldu? 4 tane dikdörtgenin alanına eşit oldu işte. Hocam 4 tane AB eşit oldu. Yani bu eşittir 4AB oldu arkadaşlar. Gerçekten de geometrik olarak ispatta bu şekilde oldu mu arkadaşlar? Oldu. Yani A artı B'nin parantez karesi eksi A eksi B'nin parantez karesi gerçekten de 4 tane AB'ye eşit. Onu da geometrik olarak sana ispatlamış olduk. Evet, olay bu arkadaşlar. Şimdi 23. örneğe geldik. İsterseniz bu örneği bir sonraki ders çözeyim. Çünkü sayfa yapısı bozulmasın. Yani bir sonraki derste 78, 79 ve 83. Yo, iki sayfayı çözersek olay bitiyor. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki ders, yani kitabımızda sayfa numarası 78 ve 79 çözeceğiz. Orada görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.